Bu yollar sen kokar, bir güz kokar sonumuz baytar bu intikam en dibe batar taşar ve sen biraz benle kal.
Odamda açık bir İspanyol radyosu, ötemde başlamak üzere bir roman. Sen öteki yüzümün önüne gelen gündün. Yüzüne tapadı kilisede yanan güldü. İki paket sigara, ölü Türkçe yanan gün dövümüne değil İspanyol. Onun yakaları kıpkırmızı bir pasaj, hem onun yakaları gene gleol kokar. Benim o üç işlerim kanser, ay odamda dantel dantel bu şişede kan. Yüzü gene tuz, dağ lalesi boz boz gibi kan. O çiçek hem güneş hem kuz, biz zaten öldük ey yandırma bizi. Öyle bir düştük ki biz kaldırma bizi. Zor seneler derimin inine girip ölümde bulduğumuz. Kandırma bizi.
Bu yollar sen kokar, bir güz kokar sonumuz baytar intikam en dibe batar taşar ve sen biraz benle kal.
Benim odam gene İspanyol. Bir vazonun içine kök saldı derin. Sen ikinci karanfile kırmızı kara. Ustura gibi bir havada. Her yerim yara. O benimle gizlice bir gece buluşup iki günah gibi yan yana okunuşu. Manşetime konacak bir baştan karanın ve adı düşünce çiçek pazarına yaramın. Deniz nehirleri kokan ve yalnızca kötü bir daktiloda yazılabilen yaşam. Sana ölümleri sayan aynı zamanda kasıklarına sabun kokuları bırakan o yaşam. Öyle sona düşü gibi bu. Yakamdaki kokartın üstünde tu. Batı kilisede benef içinde yoğurtu. Değil mi ki yüzümde Allah var? İçimde korku.